Yani yayın dışı, video dışı ne yapmamı bekliyor ki? Gene yatacağım, gene yılan yapacağım, gene Fatih olacağım. Farklı bir şey bekleme benden. Aynı. Bu arada One Man Squad videosu isterseniz 40 kili yoruma yazın. Atayım bir tane. Canım sıkıldı.
Ha, hoşunuza giderse ama böyle bir tane fazla değil bak, bir tane 40 killik kanala bir video. One Man Squad. Dersen yaz. Bu video şey böyle ya, ben hani video çekmeden video çekiyorum aslında, biliyor musun? Böyle millet videonun başına girdi lan oğlum Ferdi video çekmiyor. Ama şu an seninle konuşuyorum. Orada Bizon'un o arada nasıl ölmedi onu da anlamadım da neyse. Ama bir de fişeğim vardı, çok zoruma gitti. Şu an mesela Discord'daki dedikoduları takip ediyorum. Mesela Atakan diye biri var, 3 gündür rank kasmıyorum saldım diyor. Uğraşamam hiç. Ana hesabı zaten yaptım yeter. Kendi hesabını yapmış. Bir daha kasıyormuş. Üşenmiş salmış. Peki sana sorayım. Rank kasarken sen ne yapıyorsun? Yoruma yazsana. Yaptığın farklı bir şey var mı? Ha bir de ben bu videoda like istemedim lan. Aşağıdan sana zahmet bir like bırakırsan. Hani bu video AFK falan ama hani bir like gelirse tatlı olur. Dışarıda rüzgar var. Burada oyun alanı vermiş, diyor ki Ferdi kardeşim gel alana. Ben ne yapacağım, gideceğim.
Böyle işte. Başka hani yaptığım bir şey yok ki. Yayında ne yapıyorsam, videoda ne yapıyorsam, video çekmezken de aynı şeyi yapıyorum. Şu an video çekmiş gibi dursam da video çekmiyorum. Yani rahat rahat böyle koltuğuma yattım. Ben kasıyorum abi. Normalde böyle otururdum ama gerek yok. Bu video video değildir. İyi seyirler. Ay, ay. Ne bekliyorsun ki yani? Başka bir şey ne yapayım kanka yani sen söyle. Sen rank kasarken farklı bir şey mi yapıyorsun? Bence sen de böyle yapıyorsundur. Yani yatıyorsun, oturuyorsun. Öyle rank kasıyorsun. Uçak falan geçiyor şu an. Bu kadar. Bitti. Ne demiştik? Yılan yap, Fatih ol. Bu kadar. Şey var ya, bir söz var. Çok rahat, çok profesyonel. Hani artık rank o kadar kolay ki siz zor deseniz de ne bileyim. Hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Yani ilk 5 dakika loot'unu yap. 15 dakika yat. Son 10 dakika gördüklerini avla. Fatih'sin. Gördüklerini avlamasan da Fatih'sin. Bak şu an 4-5 yaptım. 34 kişi yaptım. Şu an bile olsam 15 puan verir oyun bana. Harbi diyorum, oyun puan veriyor. Diyorsunuz ki abi puan vermiyor. Yani ben bir şey yapmıyorum ki, gördüğümü vuruyorum. Sizin gibi oynuyorum. Aynı şeyler. Koltuktan gitgide düşeceğim herhalde birazdan. Bak canım %99'muş, onu da bir doldurak. Mesela 20 saniye sonra alan verecek. Ben bir şey yapıyor mu? Yok. Gene bekliyorum. Yani hani tekli birazcık şey böyle ya. Oyunla bağlantın yokmuş gibisin ama bağlantın var. Yani oyunu umursamadan oyun oynayarak Fatih olabiliyorsun. Bak 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve alandayım. Yat, devam. Dışarıda nasıl bir rüzgar varsa artık siz düşünün. Yine alandayım. Bak hiçbir şey yapmıyorum. Ya senin de yapman gereken bu abi, rank kasarken hiçbir şey yapma. Rank kasar gibi kas ama kasma. Hay diyorsunuz ya ben eksi yiyorum. Al abi bak gittim bir grubu aldım, keyif yapıyorum. Yani eksi yemeyi başarmak büyük bir başarı. Bu Toros sanırım bana geliyor. Ya öyle de kill çalmazsın ya. Vallahi ya. DBS'i var ha, tehlikeli o arkadaş. Kafamıza küt küt diye vurur.
Mesela yani. Artı 25, bak hiçbir şey yapmadım. Çok saçmaydı biliyorum. Bak tam ortaya aldım. Telefonu bıraktım. Aslan geliyordur.
Ne alakalı? O kadar da değil oğlum. Artı 8 bak. Bir şey yapmadım. 35. oldum. 8 puan verdi. Hani siz diyorsunuz ya puan vermiyor. Afiyet olsun kardeşim, götür. Demek istediğim bu. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bak akşamları oynayın. Akşamları oynamak çok önemli. Eğer günde 2 saatin varsa akşamları oyna. Neyse bu videoda benden bu kadar. Yani bu videoda asıl amacım şey böyle AFK rank kasarak nasıl rank kasar onu göstermeye çalıştım size. Bence ona bir MG3 güzel sprey gelir. Nasıl ölmedi la o? Neyse bu video benden bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.